Herkese merhaba, ben diyetisyen İpek Kılıç. Bugün CT Haber ile birlikte size tüp mide ameliyatından sonra kişiler nasıl beslenmeli, nelere dikkat etmeli, bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 2021 yılında İstanbul Medipol Üniversitesi'nden onur öğrencisi olarak mezun oldum. Ardından İstanbul Özel Avrasya Hastanesi'nde 2 sene kadar bariyatrik cerrahi ve genel cerrahi diyetisyeni olarak hizmet verdim. Eylül ayı itibariyle de Nevşehir'de kendi ofisimi açtım ve danışanlarıma hizmet vermekteyim. Öncelikle tüp mide ameliyatından biraz bahsetmek istiyorum. Ameliyat kapalı yani laparoskopik yöntemle yapılıyor ve ameliyatta midenin yaklaşık 4'te 3'ünü biz dışarıya çıkarıyoruz. Ve mide bir tüp halinde kalıyor. Ameliyattan sonraki 3. günde kişiler beslenmesine başlıyor. Cerrahi sonrasında hastaların beslenmesinde 15 günlük bir sıvı diyet ve 15 günlük bir püre diyet dönemi ilk bir ay için geçerli. Bir aydan sonra biz katıya geçiş sürecini başlatıyoruz. Beslenme planına zamanı zamanına uymak, cerrahi sonrası oluşabilecek komplikasyonların ve midedeki yaraların iyileşmesi adına çok çok büyük bir önem taşıyor. Ameliyattan sonra kişiler için beslenirken vücutlarını ve midelerini dinlemeleri çok çok önemli. Ameliyat olmuş başka bir kişiye dokunmayan bir besin size dokunabilir. O yüzden her kişi kendine özeldir. Beslenmenizde mutlaka bir beslenme uzmanı yani bir diyetisyenle çalışmanız çok çok büyük bir önem arz edecektir. Ameliyattan sonraki ilk 2 hafta yani 15 günlük sıvı döneminde yaklaşık 1 litre kadar besinsel değeri olan sıvı ve buna ek olarak da 1,5 litre kadar da su içmeniz gerekiyor. Besinsel değeri olan sıvıdan kastım da şu: et suyu, tavuk suyu, protein tozları, meyve suları, tanesiz şekersiz kompostolar, light veya laktozsuz süt, ayran, kefir, bunlar tüketebileceğiniz gıdalar arasında. İçeceklerin mideye zarar vermemesi adına yudum yudum tüketmeniz gerekiyor ve en önemli kuralımız doygunluk hissini hisseder hissetmez beslenmeyi bırakmanız gerekiyor. Eskiye oranla kalorisel anlamda beslenmemizde bir eksiklik olacağı için baş dönmesi, halsizlik, yorgunluk gözlemlenebiliyor. Bunun önüne geçmek adına 6 öğün az az sık sık beslenmeli ve kesinlikle öğün atlamamanız gerekiyor. Yapılan çorbalar çift tülbentten geçirmeli, berrak ve cıvık bir formda olması gerekiyor. Bu süreçte hiçbir şekilde tanecikli bir ürün tüketmememiz gerekiyor. Kahve, yeşil çay gibi kafein içeriği yüksek içecekler, asitli ve gazlı içecekler de bizim için bu dönemde yasaklı gıdalar arasında. Hava yutmaktan kaçınmak için, midede gaz oluşmaması için biz hastalarımıza bu ilk bir aylık süreçte pipet kullanmamalarını tavsiye ediyoruz. Ameliyattan sonraki 3. ve 4. haftada yani püre döneminde neler yapıyoruz?
Püre döneminde mideye gönderilen her gıdanın püre yani yoğurt kıvamında olması gerekiyor. Bunun için besinler en az 20-30 kere çiğnenmeli ve küçük lokmalar halinde yutulması tavsiyemiz. İşte de sıvı dönemde olduğu gibi kuru baklagil, çiğ sebzeler, asitli meyve suları yani portakal suyu, vişne suyu gibi sular, kahve, yeşil çay, salça, baharat, soğan, sarımsak bu tarz gıdaların beslenmememizde olması gerekiyor. Peki püre döneminde neler yiyebiliriz? Kayısı kıvamlı yumurta, et, tavuk, balık iyice püre edilmiş halde, laktozsuz süt, sebze ve meyve püreleri, ıhlamur, sulandırılmış meyve suları, tanesi şekersiz komposto ve yine mutlaka protein tozu tüketmemiz gereken besinler arasında. Her öğüne 1-2 yemek kaşığıyla başlamalı ve maksimum 3-4 yemek kaşığıyla öğünlerimizi tamamlamamız gerekiyor. En önemli kurallarımızdan birisi katı sıvı ayrımı. Tüp mide olan hastalara biz katı ve sıvıları aynı anda tüketmemelerini istiyoruz. Sıvılar katı gıdalardan veya püre gıdalardan 30 dakika önce veya 30 dakika sonrasında tüketilmesi gerekiyor. Aynı anda katı ve sıvıyı birlikte tüketmiyoruz. Öğünleri olabildiğince uzun tutmamız gerekiyor. 30 dakika bir öğün için yeterli bir süredir. Küçülen mide hacmi sebebiyle midede ağrı, kramp, bulantı, kusma olmaması adına öğünlerdeki yemekler iyice çiğnenmeli ve küçük lokmalar halinde yutulması tavsiyemizdir. Yine söylüyorum, en önemli kuralımız doygunluk hisseder hissetmez beslenmeyi bırakmanız gerekiyor. Bu tüp mide ameliyatı geçiren her hastanın hayatı boyunca uyması gereken bir kural aslında. Çoğu hasta ameliyattan önceki eski beslenme alışkanlıklarına göre hızlı yemek yediği için ameliyattan belli bir süre sonra bu alışkanlığını devam ettirirse kilo alma sürecine girebiliyor. Bu süreçte eski alışkanlıklarımızı değiştirip sağlıklı yaşamı benimsemek ve fiziksel aktivitemizi arttırmak kendiniz için yapabileceğiniz en güzel şey. Ameliyattan bir ay sonra katı gıdaya biz geçişi başlatıyoruz. Bu süreçte günlük protein ihtiyacını karşılamak adına minimum 5 öğün beslenmenizi tavsiye ediyoruz. Beslenme sırasında öncelik her zaman yüksek proteinli gıdalara verilmesi gerekiyor. Ameliyattan sonra bazı hastaların yaşayabileceği problemler var. Bunlardan birisi ishal ve gaz, diğeri de kabızlık. İshal ve gaz için beslenme tedavisinde biz neler yapıyoruz? Kişilerin lif alımını kısıtlıyoruz, laktoz tüketmelerini istemiyoruz ve bol bol su içmelerini tavsiye ediyoruz. Gaz oluşumundan kaçınmak adına yemekler küçük porsiyonlarda tüketilmeli ve iyice çiğnenmesi gerekiyor. Kişilerin sakız çiğnememesi ve kesinlikle pipet kullanmaması yapmaları gereken şeyler arasında.
Ve ameliyattan sonra ishal olan hastalarımıza biz mutlaka probiyotik takviyesi öneriyoruz. Bazı hastalarda da kabızlık gözlemlenebiliyor. Bunun sebebi yetersiz sıvı alımı veya kalsiyum, demir gibi takviye gıdaların alınmasıyla birlikte bağırsaklarda bir yavaşlama olabiliyor. Beslenme tedavisinde bol bol su tüketmelerini, bol lifli gıdalara, sebzelere, meyvelere yer vermelerini, mutlaka hareket etmelerini ve tam tahıllı besinlerin tüketimini arttırmalarını öneriyoruz. Taburculuk sonrasında dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Dediğim gibi 2 hafta sıvı, 2 hafta püre, 1 ay sonra katıya geçişi yapmamız gerekiyor. Bu tüp mide ameliyatından sonra kişilerin en çok dikkat etmesi gereken şeyler arasında. Ateş 37-38,5 olduğunda, ishal, gaz, kramp, ağrı, bulantı, kusma veya aşırı halsizlik yaşandığında mutlaka hekiminize danışmanız gerekiyor. Ameliyattan sonra biz hastalarımıza ciğerlerin açılması için Triflow denilen bir üfleme aleti veriyoruz. Taburcu olduktan sonra evlerine gittiklerinde mutlaka en az bir hafta bu aleti kullanmaya devam etmelerini öneriyoruz. Ameliyattan sonraki ilk bir ayda ağır yük kaldırmamalı, ağır bir spor yapmamalı. İlk bir ay için önerdiğimiz tek fiziksel aktivite yürüyüştür. Ameliyattan sonraki 1, 3, 6, 9 ve 12. aylarda biz kan tahlilleri istiyoruz. Bu kan tahlilleri sayesinde kişilerde vitamin veya mineral değerlerinde bir eksiklik varsa biz takviye gıda kullanımına başlatıyoruz. Bununla birlikte ek olarak tüp mide ameliyatından sonra bazı hastalarda saç dökülmesi gözlemlenebiliyor. Mutlaka bir biyotin desteği alınmalı ve isteğe bağlı olarak kişiler biberiye yağı kullanabilirler. Tüp mide ameliyatından sonra genel olarak beslenmemize dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Detaylı bilgi ve merak ettiğiniz her şey için yorumlara bekliyorum.